Küçük, orta, büyük. Ne kadar büyük olurlarsa olsunlar kediler her zaman kalbimizi çalmıştır. Bir dakika, büyüklüğün önemli olmadığından emin misiniz? Çünkü bugün dünyanın en büyük kedi ırklarıyla tanışacaksınız. Norveç Orman Kedisi. Listeye gezegende en sevilen ırklardan biri olan güzel Norveç Orman Kedisi ile başlayalım. Bu kedinin eski habitatına, yani soğuk İskandinav ormanlarına adapte olması sebebiyle ipeksi tüyleri vardır. İnsanın sarılası geliyor, değil mi? 2 yaşındaki Norveç Orman Kedisi 25 santim boyunda ve 80 santim uzunluğunda olabilir. Vay canına, bu kediler sizin için harika bir arkadaştır. 10 kiloya kadar çıkabilen bu büyük tüy yumağı oldukça girişken ve eğlencelidir. Yetişkinliğe eriştiğinde bile eğlenmeyi seven tarafını kaybetmez. Mükemmel. Ragamuffin. Kedi ırklarının en sevimli ve eğlencelisi. İşte muhteşem Ragamuffin. Uysal doğasıyla tanınan ve tatlı olduğu kadar büyük de olan güzel bir pisi. Bu süper kedi kendini beğenmişliğin vücut bulmuş hali. Kendileriyle oynamayı seven çocuklar tarafından kesinlikle şımartılacaktır. Tabii ki çok fazla çeviklik gerektirmeyen oyunlar oynamaları lazım. Çünkü hantal vücudu daha fazlasını yapamaz. Bu tüylü dostlar neredeyse 30 santim boyunda ve 90 santim uzunluğundadır. Ayrıca 14 kilo olabildiklerini de göz önünde bulundurursak bunlar cidden büyük kedilerdir. Kilo alma eğilimindedirler çünkü dışarı çıkmaktan nefret ederler ve fazla fiziksel aktivite yapmaktan hoşlanmazlar. Evin sıcaklığını hissetmeyi ve siz onun tatlı mırıltısını dinlerken kucağınızda uyumayı tercih ederler. Sibirya kedisi. Rusya'dan gelen heybetli ve görkemli Sibirya'da sıra şimdi. Bu muhteşem kedi ırkı size kendini sevdirmekte hiç zorlanmayacak. 35 santim boyunda, 80 santim uzunluğunda ve 9 kilogram ağırlığında oldukça görkemli ve belki de biraz korkutucu görünmesine rağmen bu listedeki en sadık ve sevecen kedilerden biri. Bu cins sadece güzel değil, aynı zamanda çok dayanıklıdır. Çünkü yumuşak ve yoğun kürkü sayesinde sıfırın altında 65 derece gibi korkunç sıcaklıklara bile dayanabilir. Gerçek bir alfa kedi. Amerikan Bobtail. İster inanın ister inanmayın, bu komik görünümlü kedicik 40 santim boyunda ve 70 santim uzunluğunda olabilir. Yani oldukça büyüktür. Sağlam uzun gövdesi 8 kilogram ağırlığındadır ve yumuşak, kısa, kabarık bir kürkü vardır. Asıl dikkat çeken özelliği kendine özgü küçük kuyruğudur. Çok güzel değil mi? Bu güzel kediler sevgi dolu, sevecen, tatlı ve son derece zeki olmalarıyla öne çıkar. Evinizde bunlardan bir tane olmasını istemez miydiniz? Ragdoll kedisi.
Yarını düşünmeden yatakta saatlerce vakit geçirmeyi seviyorsanız Ragdoll kedisi tam size göre. Bu kedicik sahibinin kollarına ya da kucağına yattığı anda o kadar rahatlıyor ki otomatik olarak uykuya dalıyor. Bu yağlı kediler 9 kiloya kadar çıkabilir. Boyutları 40 santim boya ve 120 santim uzunluğa ulaşabilir. Bu kediler devasa olduğu kadar kibirlidir de. Böylesine büyük olsalar da sevimli ve uysaldırlar. Sahibine karşı o kadar sevecen ve sadıklardır ki açık havada yürüyüşe çıkmaktansa bütün gün onunla yatakta kucaklaşmayı tercih ederler. Netflix izlerken harika birer arkadaştırlar. Yemek yemeyi ve uyumayı sevdiği için muhtemelen neredeyse her zaman biraz tombul olurlar. Birazcık ama bu eşsiz özelliklere sahip cinsin değerli bir temsilcisi ünlü Timo'ydu. Ne kadar tembel ve oyunbaz olduğuna bakın. İnternette çok popüler olmamasına şaşmamak gerek. Ne yazık ki Mayıs 2019'da vefat etti. Hoşça kal kedicik. Maine Coon. Devasa büyüklüğü, kusursuz ve yoğun kürkü nedeniyle bu güzel kediciyi tanımak çok kolay. En belirgin özelliği uzun ve gür kuyruğudur. Onlara sarılmak büyük bir zevk ama aynı zamanda bir meydan okumadır. Çünkü muazzam bedenleri 40 santim boya kadar çıkabilir. 10 kiloluk kocaman birer kürk topudurlar. Çok güzel değil mi? Bu cins doğası gereği zaten büyük olsa da bazı temsilcileri sahiplerine her gün büyük kelimesinin gerçek anlamını hatırlatıyor. Bunlardan biri 120 santim uzunluğundaki heybetli Berryville'dır. Şu anda Guinness Rekorlar kitabında dünyanın en uzun kedisi olarak yer alması şaşırtıcı değil. Tam bir dev. Bu İtalyan bebek o kadar büyük ki beyzbol sopasından daha uzun. Kocaman resmen. Bir de yine aynı cinsten Omar var. Berryville'dan ünvanını almaya aday olan Omar da 120 santim uzunluğunda ve neredeyse 14 kilo ağırlığında. Etkileyici. Bu cins kediler rekor üstüne rekor kırıyor anlaşılan. 45 santimle en uzun kuyruklu evcil kedi rekorunu elinde tutan Saygınız ile de tanıştıralım sizi. Boyutlarına bakın. Eminim bu harika kedilerden birinin kendi evinizde de olmasını çok istersiniz. Chaos. Ünlü Fransız şair Victor Hugo'nun Tanrı insanı bir kaplanı okşama zevkini sunmak için kediyi yaratmış demesine şaşmamalı. Chaos'tan daha vahşi görünümlü bir kedi yok. Bu cins Felis Chaos adında vahşi kedi türüyle birçok evcil kedi türünün melezidir. O kadar büyüktür ki 45 santim boyunda 15 ila 20 kilogram ağırlığında olabilir. Bu yüzden sağlıklı ve iyi bir ruh halinde olmak için geniş bir alana ve düzenli egzersize ihtiyaç duyar. Bunlardan biriyle ilgilenmek ister miydiniz? Savannah. Aşırı aktif, korkusuz ve esrarengiz Savannah, dünyadaki en pahalı ve en büyük kedilerden biridir. 60 santim boyunda ve neredeyse 90 santim uzunluğundadır. Bu kediler serval ile evcil kedi türlerinin melezidir. Bu yüzden maksimum 23 kilo ağırlığıyla ulaşabilirler. Savannah sahibiyle oynamayı ve onu sürekli takip etmeyi sever. Bütün gün sahibinin yanında olmak isteyecektir. Arcturus Aldebaran Powers bu ihtişamlı kedilerin iyi bir temsilcisidir. Bu pisi 48 santim ile gelmiş geçmiş en uzun evcil kedi seçilmiştir.
Aşera. Bu süper kedi 100 bin dolara varan fiyat etiketleriyle gezegendeki en pahalı kedi ırkı olmanın yanı sıra en büyüklerinden biridir. Çünkü sadece evcil bir kedinin DNA'sına sahip değildir. Afrika serval ve Asya leoparı kanlarıyla vahşi tarafı kuvvetlidir. Muhteşem bir kedi cinsidir. Aşera'nın DNA'sında yapılan bu çılgın manipülasyon onu bir serval kadar büyük ve ağır hale getirdiği için geleneksel bir kedi olarak kabul edilemiyor. 60 santim boya, 130 santim uzunluğa ve maksimum 15 kilo ağırlığa ulaşır. Ancak bu muazzam boyutunun sizi korkutmasına izin vermeyin. Vahşi bir tarafı olabilir ama diğer kedilerden daha sevgi doludur. Şimdiye kadar gösterdiğim ırklar hatırı sayılır derecede büyük olsa da şimdi sıra dışı bir ırktan bahsedeceğim. Serval. Görkemli ve eşsiz serval ile tanışın. Afrika'nın kavurucu ikliminde yaşayan çarpıcı, ince ve vahşi bir kedi. Doğal ortamında kemirgenler veya kuşlar gibi küçük ve orta büyüklükteki hayvanları avlar. İsterse yavru antilopları da kolayca avlayabilir. İnce gövdesi çok çevik olmasını sağlar. Mükemmel bir koşucu ve etkileyici bir katildir. Avlanma da o kadar iyidir ki başarı oranı %50'dir. Böylece leoparlar tarafından elde edilen %38'i aşmıştır. Sadece bir kedi olmasına rağmen 20 kilo ağırlığında olabilir. Şaşırtıcı bir 65 santim boya ve neredeyse kuyruğu hariç 98 santim uzunluğa ulaşabilir. Yani uzunluğu 6 yaşındaki bir çocuk kadar vardır. Serval bu listenin haklı galibidir. Ne yazık ki yüzlerce yıl boyunca kürkleri için acımasızca avlandılar ve nesilleri tehlikeye girdi. Bu nedenle dünyanın dört bir yanındaki düzinelerce hayvansever evcilleştirmek ve avlanmalarını önlemek için onları evlat edinmeye gönüllü oldu. Yeni ailelerine adapte olan servaller sahipleriyle küçük yavru kediler gibi oynarlar. Tabii ki son derece zekiler ve vahşiliğin her zaman kanlarında olacağını açıkça ortaya koyuyorlar. Örneğin ellerinden geldiğince kendi yiyeceklerini avlamaya çalışıyorlar. Kendinizi gerçek bir kedi aşığı olarak görüyorsanız ve bu listeyi sevdiyseniz videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Bildirim zilini de açın. Böylece tek bir videoyu bile kaçırmazsınız. İçeriklerimizin keyfini çıkarmaya devam etmek istiyorsanız buraya veya buraya tıklamanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.